on ikinci sorumuzda öğretmenin sorusuna aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru cevap vermiştir diyor. Hemen öğretmenin sorusuna bakalım. Çocuklar, tahtaya yazdığım dizinin kuralını söyleyin demiş bize. Şimdi arkadaşlar kurala bakarsak öncelikle aradaki farklarına bakalım. Eksi iki ve bir arasındaki fark üç. bir ile dört arasındaki fark üç. dört ile yedi arasındaki fark üçtür. Hemen bakalım, aradaki farkın üç olması gerekiyor. Örneğin A seçeneğine bakarsak bir yazdığımız zaman bir eksi dört olur, eksi üç A seçeneğine eliyoruz. E, ikinin üssü şeklinde ikinin katların yer vermiyor ifade. O yüzden B seçeneğinde eledik. E, şimdi C seçeneğine bakarsak n yerine bir yazdığımız zaman üç eksi beşten eksi iki. Daha sonra n yerine iki yazdığımız zaman altı eksi beşten bir. üç yazarsak dokuz eksi beşten dört şeklinde ifademizi bulabiliyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği.